Herkese merhabalar. Bugün bana katıldığınız için teşekkür ederim. Adım Bünyamin. Bugün size ASIS Technologies'ten E L V genel seslendirme sistemini tanıtacağım. Demom iki kısımdan oluşacak. Birinci kısım dijital ses kısmı, ikinci kısım ise analog ses kısmı olmak üzere iki parçada anlatmak istiyorum. Hadi gelin birinci kısım olan dijital ses kısmından başlayalım. Burada görmüş olduğunuz dijital konsollarım tamamen I P network üzerinden yerel ağ bağlantısı ile çalışır. Hadi gelin ilk konsolumdan diğer master konsollarımı arayarak başlayayım. Burada diğer master konsolumu aradım. Oradaki arkadaşım kabul etti. Ses, kontrol, çift yönlü iletişim sağlayabilirim. Bunu birden fazla konsolu da arayabilirim. İstersen bütün konsolların hepsini arayabilirim. Burada ikinci kısım olarak master konsolumdan intercom cihazını arayabilirim. Yine aynı şekilde intercom cihazını seçtim. Aramamı yaptım. Intercom kısmındaki arkadaşım kabul ettiği takdirde yine onunla konuşabilir. Çift yönlü sesli iletişim sağlayabilirim. Özellikle intercom cihazımdan bahsetmem gerekirse bu kabin tipi intercom cihazım okullar ve eğitim kurumları için çok mükemmel bir cihaz. Öğretmenlerimiz Bluetooth ses cihazlarıyla bu sisteme bağlanabilir. Arzu ederlerse kendi sınıflarına ya da sadece beşinci sınıflara ya da bütün sınıflara anons yapabilir. Dijital saat göstergesini bütün öğrenciler görebilir ve okul yönetimi yine merkezden isterse bir sınıfa, isterse sadece üçüncü sınıflara, isterse bütün sınıflara aynı anda yayın yapabilir. Okullar için geliştirilmiş mükemmel bir sistem. Hadi gelin ikinci kısımda analog ses kısmına bakalım birlikte. Analog kısmında burada gördüğünüz cihazım, e, analog dijitali analoga çevirdiğim için dört zon dekoder cihazım dört farklı hoparlör zonuna yayın yapabilir kabiliyetteyim. Public adres seçiyorum. Zonumu seçiyorum. Aramamı yapıyorum. Ses.
İstediğim hoparlör zonuna yayın yapabildiğim gibi istersem bütün hoparlör zonlarına da ayrı ayrı veyahut da gruplayarak yayın yapabilirim. dört zonlu bu cihazım altmış dört tane bir araya gelerek R S dört yüz seksen beş vasıtasıyla birleşir ve iki yüz elli altı hoparlör zonuna aynı anda bu sistem kaldırabilir ve yayın yapabilirim. Ve arzu edersem aynı anda bütün hoparlör zonlarına yayın yapabildiğim gibi interkom cihazlarımı ve konsollarımı da işin içine katar, hepsini aynı anda, e, ses yayını yapabilirim. Analog kısım da bu şekildeydi. Genel olarak gelişmiş seçeneklerimden bahsedersem, hatlarım süpervizedir ve kısa devre, açık devre anında sistem anında haberdar olur. Otomatik olay tetiklemeli anonslar yaptırabilirim. Herhangi bir olay durumunda, herhangi bir alarm input durumunda otomatik yayınlar yaptırabilirim. Zaman kontrollü, sınıfa girdim, mesai başladı, mesai bitti, ders bitti gibi otomatik zaman kontrollü anonslar yaptırabilirim. Aynı zamanda tekstten sese dönüştürme teknolojisiyle yazdığım metini otomatik olarak sahaya anons yaptırabilirim. Ve bunu istediğim gruplara istediğim zaman yaptırabilirim. Ve son olarak da tabii ki acil anons durumunda herhangi bir kanal seçici ya da ses ayar tuşunu iptal ederek en yüksek seste bütün zonlara acil anonsumu yapabilirim. Bugün bana katıldığınız için teşekkür ederim. İnanıyorum ki bu sistemlerle ASIS Teknoloji olarak bütün ihtiyaçlarınıza karşılık verebileceğiz. Merak ettiğiniz bir şey olursa veyahut da cihazlarımızla ilgili talepleriniz olursa ASIS Technologies olarak bize ulaşmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ederim.